Sevgili arkadaşlar, biz tabak altından ne çıkarsa onu ye oyunu değil, bu kez farklı bir oyun oynayacağız. Yumurtanın birini tabağın içine koyacağız, diğerini koymayacağız. Bulan o yumurtayı yiyecek, bulamayan bir sonraki oyuna bakacak. Sevgili arkadaşlar, ben, ben saklayacağım, öyle değil.
Ben ikimi saklayacağım.
Öyle oyun olmaz.
Bu da benim.
Olmaz, hayır öyle değil. Zeynepciğim, şunu bana versene be. Şunu da bana ver. Şunu da bana ver. Eymen sen de bunu bana ver. Kaldır. Şimdi siz arkanızı dönün. Öbür tarafa dönün. Burayı görmeyin. Zeynep arkanı dön. Abinin yanına git. Görmeyeceksin. Evet. Şimdi gelebilirsiniz.
Hangisi?
Kaldırmak yok. Bekleyin. Bir dakika. Size bir şey söyleyeceğim. Tabağının birinde yumurta var, birinde yok.
Tamam.
Bir dakika durun. Söylüyorum hemen, hemen söylüyorum. Birisinde yok ama. Kim yumurtayı bulursa o yumurta onun olacak. Bulamayan yumurta alamayacak.
Hadi.
Açıyoruz. Hangi kimin?
Baba. Ben.
Eymen'de çıktı. Zeynep'in yumurtası yok. Zeynep, Eymen açma, kenara koy. Yani oyun bitince vereceğim. Oraya yanına koy, yanına koy.
Tamam.
Şimdi tekrar arkanızı dönün. Tekrar arkanızı dönün.
Tamam. Şimdi ben kim? Şimdi ben kim al?
Tamam. Tamam. Arkanı dön. Arkanızı dönmeyin. Açmayın. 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 Evet, gelebilirsiniz. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bak Zeynep, bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. İstersen bu tabağı da seçebilirsin. Hangi tabağı seçmek istiyorsun?
Ben bu. Ben de bu.
Tamam, açın.
Ben kim ne ya?
Yine Eymen de çıktı.
Neden benimkini koymadı?
Dedim ki Zeynepciğim istersen buradan alabilirsin dedim ama sen gittin yine onu açtın.
Yine benim.
Niye onu seçmedin?
Hadi yeniden.
Tamam, yeniden yapıyoruz. Yeniden yapıyoruz. Bırak. Evet sevgili arkadaşlar, dönün. Gelin.
<laughs> Ben bu.
Zeynep hangi tabağı seçiyorsun?
Ben de bu. Baba.
Zeynep de çıktı. Tamam, oraya koy. Oraya koy.
Kim?
Aa, Zeynep de çıktı yine.
Baba.
Tamam. Bir daha arkanızı dönün. Döndünüz mü arkanızı? Arkanızı dönün, sakın açmayın. Sakın açmayın ve saklıyorum şu an. Açmayın gözünüzü. Açmayın, açmayın, açmayın. Evet, gelebilirsiniz. Bekleyin, bekleyin.
Tamam tamam tamam.
Tabağı değiştirmek isteyen var mı?
Ben.
Hangi tabağı almak istiyorsun?
Ben bu.
İsterseniz değiştirebilirsiniz.
Ben de istemiyorum.
Açın.
Ben kimse yok. Aa.
Eymen'de de yok. Aa, Eymen'de de yokmuş. Tamam, yeniden yapıyorum. Yeniden yapıyorum. Yeniden yapıyorum. Gözünüzü açmak yok. Tamam, baba dön demeden dönmek de yok. Şimdi yumurtayı koyuyorum. Yumurtayı koyuyorum. Sakın açmak yok. Sakın açmak yok. Sakın açmak yok. Açın.
Ama baba demeden açmak yok, baba demeden açmak yok, bekleyin.
Tamam.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Yumurta herhangi birinde olabilir. İsterseniz tabağınızı değiştirebilirsiniz.
Ben bunu seçeyim.
Zeynep'ciğim istersen onu öbürünü seçebilirsin.
Ben bu. Ama.
Abi de çıktı. Ben sana ne dedim Zeynep? Ben sana ne dedim? Tabağını değiştirebilirsin Zeynep dedim. Ama sen babayı dinlemedin. Tamam, tekrar bir daha yapıyoruz, bir daha yapıyoruz.
Bunu alıyorum.
Alma, tabak daha yumurtamız var.
O da benim mi?
Bulabilirsen senin.
Bu benimdi, bu benim.
Tabağa saklayacağım. Bulabilirsen senin olacak.
Benimdi. Onlar kızlar için.
Kızlar için değil maalesef. Kim bulursa onun oluyor.
Hayır, onlar kızlar için.
Tamam, arkanızı dönün, arkanızı dönün. Arkanızı dönün. Evet. Sevgili arkadaşlar bir dakika.
Ben bunu seçeyim.
Açmayın.
Bu benim ama. Bu benim.
Ze- Eymen, Eymen diyor ki bu tabak benim diyor Zeynep. Veriyor musun onu abiye?
Benimki mi? Ama bu benim.
Ya kandıramadın Zeynep'i ya.
Bay bay.
Ne, ne oldu? Yumurtaları mı yiyeceksin hemen?
Hemen ben diyorum.
Zeynep. Ne diyor bu? Tam baba, babaya bir el sallayın. Bir el sallayın.
Bay bay. Bay bay.
Sevgili arkadaşlar, onlar yumurta sevdasına düştü. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.